Evet arkadaşlar, kazanım yetmiş dokuzdan devam ediyoruz. Şimdi şu bölgedeki alanı bulacağız. Bir kere yarıçaplarımız hep iki. Yani aslında elimizde bir eşkenar üçgen var. Ve bir kenarı da dört. Dikkat ettiysen şöylece dört. Eşkenar üçgenin alanı a kare kök üç bölü dört. Yani dördün karesi kök üç bölü dört. Buradan dört kök üç geldi bir kere. Sonrasında eşkenar üçgende bütün köşelerimiz altmışar derece. Yani bura altmış, altmış ve altmış. Ayrı ayrı bulmayalım. Bu üç parçanın tamamı aslında bir araya getirildiği zaman kaç derece yapıyor? yüz seksen derece yapıyor değil mi? altmışları topladığımızda. Yani bu üçünün toplamı yarım bir daire yapıyor. Yarım dairenin alanını bulacağız. Yarıçapımız iki bu arada. Pi çarpı ikinin karesinin yarısı yapar. O da ne? iki pi. Yani cevap da şu geliyor. dört kök üç eksi iki pi geliyor. Geçelim. Şimdi evet, burada bir demiş. Bunlar birbirine eşmiş. Öyle söylüyor zaten. Bu durumda bu bir, bir, hepsini biri bir yazayım. Ne var elimizde bir görelim. Şimdi nasıl bir durum oluşabilir? Şimdi bu soruda e, bunun bir dikdörtgen ya da bir kare olduğu, kare olduğu söylemesine gerek yok da bunun bir dikdörtgen olduğu söylenmeli. Çünkü e, hani biz bunları mesela O dört ile O iki merkezli çemberleri birbirine yaklaştırdığımız zaman bu şeklin tamam e, değerleri değişmez ama açılar değişir. Eşkenar dörtgene dönüşür. E, bunun bir dikdörtgen olduğunu ifade etmiş kabul edelim. Peki bu durumda ne olacak? Şuralar doksan derece, doksan derece, doksan derece diye gidecek. Ee, şimdi biz elimizdeki karenin alanını bir bulalım. ikinin karesinden dört. Sonrasında da şu dört parça, yani bir, iki, üç, dört parça. Alanları toplamı doksan doksandan dolayı tamamen üç yüz altmış yapıyor. Yani tam bir daire demek olur. Bunun alanı da nedir? Pi çarpı birin karesidir. Yani pi geliyor. Demek ki cevabımız dört eksi pi çıkar.
Evet. Şimdi e, merkezleri hep diğerinin e, üzerinde olan bir, iki, üç, dört tane çember görüyorum. E, şuradaki mavi bölgelerin alanlarını bulacağız ama e, şekli şöyle biraz daha büyütüp çalışmak istiyorum. Bir tanesini bul- bulursam eğer, evet altı tane var. Bunları da çarparak halledebiliriz. Şu alanı bir daraltalım. Şurada çalışacağım. Şu bölümde. Bakalım ne var şimdi burada. Burada ne var? Şunu çizdim. Bu bir kere yarıçap olduğu için iki. Şurada iki. Şunu çizdim. Bu da bu sefer o iki merkezli çemberin yarıçapı, o da iki. Burada eşkenar üçgen varmış. İlginç. Peki ne yapmam gerekiyor? Ee, şöyle yapsam. İlk önce e, şuradan neyi çıkarsam? Şu açıyı bir bulmaya çalışayım ben. Burası zaten altmış derece, hani şura. Demek ki bu açı otuz derece. Şu bölgeyi bulmayı başarırsam, tabii çok farklı yol da olabilir. Benim şu an ilk aklıma gelen o oldu. Bunu bulacağım. Burada var aynısından iki ile çarpacağım. Eşkenar üçgeni de ekleyeceğim. Karenin alanından da geri çıkartacağım. Planım böyle. Bakalım ne çıkıyor. Pi çarpı ikinin karesi otuz bölü üç yüz altmış yapayım da biraz hızlı hızlanalım. otuz derece üç yüz altmışın on ikide biri. on iki diyelim. Çarpı iki diyeceğim. Şurayı da dahil ettim. Artı ikinin karesi kök üç bölü dört deyip eşkenar üçgenin alanını da dahil ettim. Ve bunların hepsini şu karenin alanından dörtten çıkartacağım. Ve hatta bir de bunları, şimdi ben bunu yaptığım zaman zaten şurayı bulmuş olacağım ya. Üstü altlı, sağlı sollu deyince altı tane var. Bir de bunu çarpı altı yapacağız. Evet. Şu işlemden kazasız belasız çıkmamız lazım. Şu dört bir dursun. Şurayı bir halledelim. Ee, bununla bunu gönderdim. iki, iki gönderdim. Yani altı kaldı. Bununla bunu gönderdim. üç kaldı. Burada benim gördüğüm değer, evet bir dakika. iki ile bunu gönderdim altı. Buna bu üç. Evet iki pi bölü üç kalıyor. Şuradan da artı dörtler birbirini götürüyor. Kök üç. Evet ilginç. Şimdi biz bunu altı ile çarpacağız. Şimdi altıyı buraya çarptım yirmi dört. Sonra altıyı bununla çarptığım zaman iki, iki pi bölü altıyı çarparsam yukarıda iki kalır. dört pi eksi dört pi. Sonra bu da altı kök üç ama bu eksi dağıttığımız için eksi altı kök üç olarak gelecek. Evet böyle enteresan bir değerle karşılaştık.